Yakın temasta gerçekten hayat kurtaracak bir antrenmanla karşınızdayım. İlk başta gördüğünüz gibi çok seri ve temiz. O hareketin avantajını şimdi daha iyi anladık. Klasik maçta Erangel Military C'yi atlayan çok oluyor. Bazen binanın içinde çılgınlarca pusuyorlar. Merdiven başında bekliyorlar ve biz avantajlı olduk. Onlar şok geçirdi. Mesela göstereceğim taktikte bir alttan bir üstten sıkıyorum. Adamları yaklaştırmıyor. dört kişi bile olsa adamlar bu ne yapıyor deyip tedirgin olacaklardır. Dip dibe girdiğinizde ne yapacağım çok heyecanlanıyorum diyorsunuz biliyorum. Artık herkes oyunu öğrendi. Karşımıza iyi oyuncular çıkıyor. Eğil kalk yapmadan ya da dürbünü hızlı açıp kapatmadan düşmandan hiçbir zaman önde olamayacağız. Merhaba dostlarım, ben Mirza. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün çok sevdiğiniz seri olan Pro Taktiklere hoş geldiniz. Videonun içinde yakın temas taktiği de mevcuttur. Kısacası ortaya karışık diyebiliriz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beş bin like atmanız yeterli dostlarım. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Yakın temasta gerçekten hayat kurtaracak bir antrenmanla karşınızdayım. İlk başta sağ sol yaparak karşınızdaki hedefe sıkalım ve seri bir şekilde arkaya drop shot atarak ateşi kesmeden devam edelim. Yani bu şekilde tekrardan. Bu hareket klasik maçta öndeki düşmanla çatıştığınızda arkanızdan birisi geliyorsa ateşi kesmeden drop shot atarsanız çok avantajlı olursunuz ve düşmanın eğimi gerçekten bozulur. Şimdi klasik maçta görelim. Gördüğünüz gibi çok seri ve temiz. O hareketin avantajını şimdi daha iyi anladık. Öndeki adama joystickle sağ sol yaparak eğimini bozduk ve arkadaki adamın da drop shot atarak eğimini bozduk. Yani bu hareket hayat kurtarır. Klasik maçta Erangel Military C'yi atlayan çok oluyor. Bazen binanın içinde çılgınlarca pusuyorlar. Merdiven başında bekliyorlar. Onlar avantajlıyken artık bu taktik sayesinde her zaman biz avantajlı olacağız. Hadi izleyelim. Pencereden girmenin en kolay yolu ilk başta buraya gelip daha sonra pencereye atlamaktır. Şimdi adamların hiç beklemediği yerden çıktık ve biz avantajlı olduk. Onlar şok geçirdi. Üstünüze dört kişi geliyorsa sizin de dört kişilik oynamanız lazım. Yani demek istediğim hep aynı yerde durmamanız. Mesela göstereceğim taktikte bir alttan bir üstten sıkıyorum. Adamları yaklaştırmıyorum. Emin olun onların gözünde her zaman aynı yerde durmazsak dört kişi bile olsa adamlar bu ne yapıyor deyip tedirgin olacaklardır. Yani demek istediğimi klasik maçta görelim.
Gördüğünüz gibi dört kişilik oynamaktan kastım bu. Bir alttan bir üstten sık. Adamı vuramasan da sık, görmesen de sık ama yeter ki sık. Bu arada kısa bir hatırlatma yapayım. beş bin like gelirse anında yeni taktikler gelecek. Düşmanla her zaman dip dibe girdiğinizde ne yapacağım çok heyecanlanıyorum diyorsunuz biliyorum. Eğer çok yakınındaysa zıpla. Yani demek istediğim bu mesafeden zıplarsanız siz avantajlı olursunuz. Mermilerin hepsi kafasına gider ve adamın eğimi rahatlıkla bozulur. Şimdi klasik maçta görelim. Bu mesafeden her zaman zıplarsan adamın kafasına binersin. Gelelim şimdi tavsiye ve tecrübelere dostlarım. Oyunda kendimizi geliştirmek istiyorsak sizi yavaşlatan takım arkadaşlarından uzak durun. Yakın çevreniz ve sevdiğiniz olabilir, o istisnadır. Her zaman sizden daha iyi oynayanlarla oynayın ya da tek başınıza kalabalık yerlere atlayın. Ama oyuna elinizi ısındırmadan girmeyin. Çünkü oyuna girdiğinizde ilk elden ölebilirsiniz ve sinirlenirsiniz. Ve sürekli hata yaparsınız. Oyundan soğursunuz ve tüm şanssızlıklar üstünüzde olur. Dostlarım karakterlerinizin kıyafeti kaba olmasın. Yani bu ekrandaki gördüğünüz gibi olursa ağaç arkasında ya da başka yerde her türlü mermi işler. Bence kız karakterini seçin ve vücuda yapışan kıyafetleri giyin. İki parmaktan artık vazgeçin dostlarım. Üç parmak ya da dört parmak oynayın. Bu rahatlıkla işinizi görecektir. Artık herkes oyunu öğrendi. Karşımıza iyi oyuncular çıkıyor. Eğil kalk yapmadan ya da dürbünü hızlı açıp kapatmadan düşmandan hiçbir zaman önde olamayacağız. Sadece duvar arkasında saklanıp mı vuracağız? Bu bize yakışmaz dostlarım. Tabii ki her şeyin başı güzel bir kulaklık ve telefon. Biliyorum bazılarınızın telefonu iyi değil, F P S'iniz düşük, kasıyor ama siz şimdiden böyle bu telefonla kendinizi geliştirirseniz ileride telefon aldığınızda bu tür oyunlarda her zaman canavar gibi olacaksınız. Bundan emin olun dostlarım. İşte güzel bir telefon için de maalesef yaz tatilinizde çalışmak, para biriktirmek gerekiyor. Dostlarım zamanında ben de böyle yapmıştım. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi oyundan birkaç kareler.
Adam var.
Marked a location.
Sağda da var. Bu evin
Dört parmak oynamak istiyorsanız ekrandaki gördüğünüz benim ayarlarım dostlarım. İlk başta karmaşık gelebilir ama alıştığınızda iki parmakla nasıl oynamışım diyeceksiniz. Sizin oyunculuğunuza oyunculuk katacak bir ayar. Beni sürekli takip edenler bilir. Her videomun altında paylaşırım. Paylaşırım ki bir faydası olsun. Belki gaza gelip iki parmaktan dört parmağa geçersiniz ve iyi ki geçmişim dersiniz. O zaman ben de mutlu olurum. Burası genel hassasiyetim. Şimdi kişileştirilmiş hassasiyete geçeceğiz. Yani her silah özel hassasiyeti. Mesela bu M dört yüz on altının hassasiyeti. Her silahın kodunu ekrandan alabilirsiniz. Süresi geçerse her gün kontrol ayarlarımı, genel hassasiyetimi ve kişileştirilmiş hassasiyetimi Instagram adresimde paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Unutmayın beş bin like gelirse yenisi gelecek. Bildirim zilini açın ki anında videodan haberdar olun. Abone değilseniz de artık abone olursunuz. Dostlarım hedef yüz bin. İleri! Arkamdaysanız ben her zaman buradayım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.